Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esra, yanımda kızım Nil var ve Snapchat efektlerini deniyoruz. En güzellerine karar vereceğiz. Nil, hangilerini yapmaya başladım ben göremiyorum.
O tuttu. Ay!
Ay bu şey değil mi ya? Hmm, bu karakterin adı neydi?
Şu benziyor mu?
Hayır, bu aslında şey, Labubu.
Labubu değil.
Değil mi Labubu? Ay çok tatlı, ver bakalım. Ay Nil, bu çok tatlışmış. Labubu nerede? Ben Labubu oldum.
Bana yap.
Labubu. Sen de Labubu ol. <laughs>
Labubu.
Ay ne yaptın ya?
Labubu.
Gözlerin kocaman çıktı. Nil. Suratım. Ağzım nerede? İki tane Nil. Bir tane değil, iki tane, iki tane Nil.
Bir yap. Bir ver.
Hadi bakalım.
İşte ben seni sevmiyorum. Olsun o.
İkizinle mi konuşuyorsun şu anda?
Bak kalp yaptım.
Evet Nil, çok güzel kalp yapıyorsun ve ikizinle konuşuyorsun. <laughs> İki tane surat. Nil, cappuccino assassino olduk biz.
Ben senin yavrunum.
Cappuccino. Yavrum musun? Evet evet. Ay tralala tralala olmak istemiyorum. <gasps> Ama balerina cappuccino olmak istiyorum.
Ben dünyanın en güzel balerinası olabilirim.
<laughs> Dişlerin nerede?
Açtı oyunumda bir sürü balerina oldum.
Öyle mi? Bakayım ya, ben de bir olayım. İkimiz aynı anda olamıyoruz, olamıyoruz. Balerina cappuccino'dan sevgiler. Bakın. Anneciğim değiştirme bir dakika. Bakın arkadaşlar, hiç dökülmüyorum. Beni al iç. İç. Gördüğünüz gibi kızıma kendi kahvemi ikram ediyorum. Getir. <laughs> Ne oldu, saçım mı girdi ağzına? Çok tatlıyızdır.
Evet, anne totem varsa saçım varsa
Toka maalesef yukarıda canım. Ayrıca bana artık anne değil, balerina anne ya da cappuccino anne diyebilirsin.
demeyeceğim.
Ne demek demeyeceğim. O zaman ben de prenses olurum. Tez bu kızı odasına götürün. Otur bakalım. İkimiz de tung tung sahur olduk. Kimi kaldırmak istiyorsun oruçta? Kimi kaldıracaksın?
Hmm.
Kafasına kafasına vuracağız kalkmayanların.
Mert'i.
Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Ne bu ne? Arkadaşlar.
Bu çorbası.
Bok çorbası mı? Yani hayır, bu klozete gidiyor sen. Doğru klozete, hadi bakalım. Labubu.
Anne haydi.
Yardım edin. Labubu beni... Bütün gün Labubu ile beraber bir video çekmeli miyiz? Bu benim evcil hayvanım Labubu.
Bana da.
yirmi dört saat Labubu.
Anne benim de labubum var.
Nil, yirmi dört saat Labubu çekelim mi? Yemekleri de Labubu gibi hazırlayacağız. Çok güzeliz ya. Ben bunu çok beğendim.
La!
Diğeri erkek olma karakteri mi? <gasps>
Aa, inanmıyorum. Beni... Anne ben erkeğe benzemedim saçlarımı çeken.
Evet, sen her türlü kızsın. Aa, bu da çok güzelmiş. Genç kız.
Dur, lavaboyu kaydettim mi?
Lolita. Evet, kaydettim.
Etmişim.
La bu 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 bu.
Anne şunu yapalım.
Bir dakika. Evet. Şimdi bütün çocuklara sesleniyorum. Herkes oruç zamanı kalkıyor mu? Kalkmayana geliyorum, sopamı aldım. Tung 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 sahur. Değil mi?
Evet.
Ay gözlerim bir acayip oldu Nil.
Ay benim meşhur saçlarım efsane.
Sen Recep İvedik ol.
Ay.
<laughs> Beğenmedin mi?
Çok iğrenç.
Evet. Squid Game en sevdiğimiz. Ay gözlerinden ışın çıkaracak şimdi bu kız. Temida. <laughs> Gözlerinden fena.
Sana delini söylemiyor ama bana.
Ben ama bir dakika bir şey açıklıyorum burada. Ay iğne mi yapıyorsun, ne yapıyorsun kız? Yıl sonu geldiği için ben de Squid Game olarak Squid Game okulundan mezun oldum. Ve yüksek puan aldım. Mezuniyet partisinde deliler gibi dans ettik. Öyle değil mi Nil?
Evet.
Evet. Şimdi sırada Nil. Bu en sevdiklerinden bir tanesi, gel. Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç kalacağız. Çünkü Nil saçma saçma şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun? <laughs> Oo, çok güzelsin. Çok tatlısın.
Dur saçlarım vardı.
Aa, Nil çok yakıştı.
Dur şöyle.
Şuna bakalım.
Bunu da yapmıştım.
<gasps> Ama ben bunu çok beğendim.
Ya.
Mantar kafa. Anlat. Bu sene bizi koparıp yiyecekler mi sevgili mantar kardeş?
Hmm.
Sen küçüksün, bilemezsin.
Ben toprağa dömülürüm ben. Ben üçüyüm.
Bence de.
Sen dömülemezsin. Dur ben bunu çok iyi biliyorum.
Evet. Hadi oyna bakalım. Ay bu şefin yaptığı hiçbir salatalık yenmez. Haberiniz olsun, ağzından çıkarıyor bütün salatalıkları. Dişleriyle kesiyor. Midemi bulandırdı bu şef. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Yeter artık yediğin kıtır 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 bana ver. Çok üzdün beni ya. Yeter artık. Bütün salatalıkları o şekilde ağzından çıkardın.
Evet anne, bunu yemeyeyim, gidelim.
Bebek mi oldun sen? Kız sen mezun oldun. <gasps> Ay yeni bir tavşan aldık.
Pofuduk.
Oy gel. Ham kolu yedim. <laughs> Ay ısırdı. Ay.
Ben cidden ısıracağım.
Na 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 na. Çok yakıştı.
La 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 la.
Evet. Noel kızı Nil.
Allah.
Bence ders çalışan kız. Hadi sen ders çalış birazcık anneciğim. Tamam mı? Sen akıllı bir kızsın. O zaman ben ders çalışayım, sen çalışma, tamam mı?
Ay. Ay.
Yani uzaylı yeşil suratı.
Ay annemi ısırdığında uzaylı oldum.
Evet. Bu şişko şişko surat. Yo, şişko değilim ki ben. Ruj da sürmedim. Öyle mi diyorsun şu anda?
Ben ruj sürmedim, bir kere far da sürmedim. Gözüm de açık.
Bu ne biçim bir surat kız? Benimki de öyle.
Ama çok tatlı değil mi?
Hmm, evet.
Benim için de tamam.
<gasps> Evet, ikimiz ne arkadaşıyız?
I see you are
Bu hangi oyundu Nil?
Total F.
Hayır, Toca Life karakteri değil bu.
I Avatar World.
Hadi otur.
I see you are.
Ben bir pandayım. Gece gündüz bu ağaçta oturuyorum, çok sıkıldım. Beni evlat edinecek bir aile istiyorum. Minik panda. Ne?
Ay çok iğrenç.
Ne oldu bize böyle ya? Rengimiz attı.
Gözün çıktı dur. Yap şunu bir.
Evet, tam almıyor bu efekti. Bu? Evet, bu tırnaklar cadı tırnağı.
Dur. Do di la do ti fi ya zemina. Hmm.
Ne yapıyorsun kız?
Anne bir, bir şey yapacağım.
Alo. Evet evet, düğüne geleceğiz. Hazırlanıyor şu anda Nil'e. Nil hazırlansana, düğüne bekliyorlar bizi. Ne giyeceksin?
Ay ben hiçbir şey demeyeceğim. Vallahi batım yapıyorum anne.
Valla ben en parasılı elbisemi giyip geliyorum. Hadi bye. Köyden kuzenim Emine geldi.
Köyden kuzenim Emine geldi. Hadi oyna, hadi oyna. Ça.
<laughs> Çok tatlısın.
Hasıla bağlı.
Benim saçımı da tutuyorsun, farkında mısın? <gasps> Ay bu çok güzel.
Anne dur, toka var.
Evet bakın.
Hasıla.
Kızıl saç bana çok yakışıyor arkadaşlar. Barbie. Çok yaşa kız. Çok yaşa kız. Ekranı batırdın.
<laughs>
Ay yavru köpeğim benim. Yavru kurtum. Yavru kurt. Ulu bakayım.
Oo.
Çok fena uludun. Au.
<laughs>
Utangaç kız. Arkadaşlar aslında benim mezuniyetim vardı. Ama benim dişlerim kırık diye arkadaşlarım benimle dalga geçtiler. Ama olsun.
Anne benim de gerçek dişlerim öyle ama şuradan dişlerim geldi.
Ama ben büyüdüğüm için dişlerim bu şekilde olması normal bir kere, gıcıklar.
Arkadaşlar şimdi benim arkadaşlar benim bu dişim var ama şu dişi var da yok ama gözüküyor bakın.
Evet. Brokoli.
Hasıyor arız.
Brokoli olma zamanı. Brokoliyim ben. Çok sağlıklıyım. Herkes sever beni.
Tüm ev ödülleri ben kazandım. Çok mutluyum. Ama annem nerede o Beni baba adı.
Bu surat.
Ben o dua dem, ben o dua demeyeceğim anne.
Tamam tamam, okula gitme. Ay bu çocuktan mızırlak çıktı.
Ay bu çok iğrenç.
Evet. Ama bunu her zamanki gibi çok seviyoruz.
Aferin. Anne çok sıcak çektik.
Geçelim mi?
Anne ben sıkıldım.
Sıkıldım, dur, en popülerlere bakacağım.
Benim bu
En popülerler arkadaşlar, şu anda Snapchat'te en popüler olan bu balerina cappuccino kafası. Hadi bakalım, şuradan biraz sütlü sütlü alayım içeyim. Bu. Ay ne, bu çok acayip. Kel yaptı.
Meşhur.
<laughs> Şu. Ay bu güzel yapıyor. Küçük kaş yapıyor.
Dur, üç taş mı yapıyor?
Hı hı. Senin zaten kaşların küçük.
<laughs> Aynı oldu ben.
Bu surat yer değiştirme mi? Ay ne oldu bana? Nil. Gel kamerayı kapat. <gasps> Bu çok havalı.
Bak kaydet.
Baksana.
Kaydet. Ay şöyle.
Kaydetme, yer kalmıyor sonra. Evet, şimdi hangi bankayı soyuyoruz Nil? Ben maskemi taktım. Yoksa arkadaşlarına gidip şaka mı yapıyoruz?
Evcin. Evcin bantası.
Tamam. Bence ben en yakın arkadaşımın evine gizlice girip onun en çok sevdiği çantasını alıyorum.
Hayır bence içine bomba koy.
<gasps> Ne bombası kız vahşi. Çilli bir surat.
Ay çok yakıştı.
Aa çilli. Çilli horozum çilli. Çilli bom bom. Nasıl?
Harika bana.
Yakıştı. Bu da tamamen pürüzsüz surat.
Anne ben sıkıldım.
Sen git hadi o halde. Ben devam ediyorum.
Su isteyeceğim babam.
Labubu gibi güzel şeyler gelince anne anne diye koşa koşa gelirsin. Bu çok güzel bir efektmiş. Ay bu üzgün fare suratı. Karakterlere de bakmak istiyorum. Ay bu çok kötü. Bunda kötü. Ay ağzımı açınca korkunç bir canavar çıktı. Bu çizgi karakter. Ben ağlamıyorum ama şu anda ağlar bir vaziyette gözüküyorum. Bu da makyajını yapmış ama hiç beğenilmemiş, çok üzgün bir kadın suratı. Bu da sinsi suratı. Hmm. Şişko oldum ben. Bu labubu mu? Hayır. Ay bu çok güzel ama dişlerimi çok acayip yaptı böyle.
Hmm. Bu kendinden dans eden ağız yüz surat. Bu ne? Çılgın Marslı suratı. Arkadaşlar bu efekt çok güzel. Başka birisi oldum ben.
Arkadaşlar şimdi böyle.
Bak.
Ar-
Nil sana da çok yakıştı.
Anne şimdi bunu bana bir yap yap bir bana. Arkadaşlar şimdi böyle düşürdüm ama bakın. Tuz bu tuz. Bakın tane tane geliyor.
Evet.
Şş, yinesi aslında bakın ip sardım.
Ay palyaço.
Ben diyeceğim.
Ay bu harika. Kelebekler kafamın üstünde dans ediyor Nil. Çok güzel oldun. Bu sadece bir surat var. Bu da yine yeni bir efekt. Çok güzel pompon kafamda. Harika bir ne var? Tokalar var.
Beni bekle, beni bekle.
Pompon için koştura koştura geliyorsun değil mi? Tamam. Pompon kafalar benim.
Ya bunu biliyordum ya.
Biliyor muydun? Ay bu dövmeli surat bu ne? İnek. Ay ben bir inek oldum. Ot yemeyi çok severim ve bu yüzden çok süt veririm. Benim sütüm için çocuklar. Arkadaşlar. Bu karakter de çok güzel değil mi ya? Ben çok beğendim. Siz lütfen yorumlara yazın. Bu ne ya? Bir fok balığı geldi benim suratıma. Kardan adam mı? Bu nasıl bir surattır ya?
Anne bir şey alabilir miyim?
Alabilirsin. Ne alacaksın? Küçük bir şey.
Tamam.
Bu da dövmeli bir surat. Hello çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu evi böyle çizgi karakter evine benzetti.
Anne devrek alayım mı devrek?
Çok güzel duruyor. Evet süt de vardı. Gevrek al. Yeni süt aldım ben sana.
La bu bu bu.
Labubu diye geziyor Niloş evin içinde. Labubu. Ay bu da yine çizgi karakter. Ay bu efektleri beğendim. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım yapmış olduğumuz Snapchat efektlerini sevmişsinizdir. En çok hangisini sevdiniz lütfen aşağı yorumlara yazın.
Dur bekle.
Bekliyorum ve sen de geliyorsun. Sizleri çok seviyoruz. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.